Kripto Ailesi kanalından herkese merhabalar. Daha fazla kripto para gelişmeleri ve fırsat coinler için takipte kalın. Yargıç Analisa Torres'in son kararının ardından, Ripple XRP fiyatı, yılın başından beri görülmeyen yeni bir seviyeye yükseldi. Belge savaşı sürüyor, Ripple davadan umutlu. Ripple, XRP, IN Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu'na karşı sürdürdüğü yasal mücadelede ortaya çıkan olumlu bir gelişme, XRP'nin yeniden 40 milyar dolarlık piyasa değerine ulaşmasını sağladı. XRP, Cardano, ADA ve Solana, Y, Sol, geçerek 6. sıraya yerleşti. CoinGecko verilerine göre, XRP son 7 gün içinde %37 arttı. Altcoin, 0.91 dolara kadar ulaştı ve an itibariyle 0.84 civarında işlem görüyor. XRP'nin piyasa değeri, an itibariyle 41 milyar dolarda. Cardano'nun piyasa değeri 39 milyar dolar ve Solana'nınki ise 35 milyar dolarda bulunuyor. Ripple'a karşı açılan davadaki son gelişmede, Yargıç Torres'in şirketin SEC'e karşı yasal savaşındaki tüm mühürlü belgelerin açılması gerektiğine karar verdi. Belgelerin, Ripple'ın Amerika Birleşik Devletleri'nde kayıt dışı bir menkul kıymet satışı gerçekleştirip gerçekleştirmediğinin kritik belirleyicisi olması bekleniyor. Davanın ilk aşamalarında, Ripple kurucusu ve başkanı Chris Larsen, XRP'nin bir menkul kıymet olduğu yönündeki SEC iddialarını yalanlamak amacıyla mühürlü belgelerin bir parçası olarak iki belge ekledi. Kimliği belirsiz avukatlar, 2012 yılında olası yatırımcılara yazdığı mektupta Ripple'ın XRP'den bir yatırım sözleşmesi veya menkul kıymet olarak bahsetmediği iddiasını destekleyen belgeler hazırladı. Ripple Genel Danışmanı Stuart Alderoty bir basın briefinginde şunları söyledi. Mühürlü belgeler, 2012'de Ripple'ın XRP'nin bir yatırım sözleşmesi olmadığına dair yasal bir kanıt gösterecek. Biz bu davayı şiddetle savunmaya devam ederken, halkın bu belgelere erişmesini dört gözle bekliyoruz. XRP yatırımcısı, pes etmiyor. XRP fiyatındaki artış, avukat John Deaton'ın geçen ay davanın gelecek yıla kadar sürebileceğini belirtmesine rağmen, yatırımcıların Ripple, XRP, INSC ile uzun süren yasal savaşının yakında sona erebileceği konusundaki umudunu yansıtıyor. Şimdiye kadar, avukat Deaton da dahil olmak üzere birçok uzman, SEC'in mühürlü belgeler açıldıktan sonra Ripple'a karşı daha iyi kanıtlara sahip olmayabileceğini söylüyor. Daha önce bildirildiği gibi, davanın sonucu kripto para birimlerinin gelecekteki statülerini belirleyecek. Uzmanlara göre, Ripple, XRP, INSC davasını kazanması XRP fiyatına büyük oranda ivme kazandırabilir. Yatırım tavsiyesi değildir. Daha fazla kripto para gelişmeleri ve fırsat coinler için takipte kalın. Unutmayın, bunlar benim şahsi görüşlerim veya fikirlerim değildir. Yeniden görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.